Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızdaki amacımız EMKO PLC'lere Modbus protokolü ile erişmek, okuma yazma yapmak fiziksel giriş ve çıkışlar üzerinde. Herhangi bir cihazdan, farklı marka bir cihazdan ya da bir SCADA sisteminden, bir bilgisayardan PLC'ye erişmek istediğimizde Modbus adreslerini kullanıyoruz. Bu örneğimizde Modbus TCP üzerinden erişim yapacağız. Emko HMI ile erişeceğiz ancak Emko HMI olmasa da aynı protokolü kullanarak aynı adreslerle herhangi bir yazılımla, işte CODESYS veya işte SCADA sistemleriyle erişebiliyoruz. Örneğimizde gördüğünüz gibi şu an HMI'miz ve PLC'miz birbirine Ethernet kablosuyla Modbus TCP protokolü ile haberleşiyor. Girişlerimiz gördüğünüz gibi HMI'ye direkt yansıyor. Aynı zamanda buradan bir çıkışı tetiklediğimizde de ilgili çıkışın buradan aktif olduğunu görüyoruz. Şu an projemiz çalışıyor gördüğünüz gibi. Buradan sonuçlarını görüyoruz direkt. Peki bu işlemi nasıl yapıyoruz PLC tarafında? Çok kısa olarak ona bakalım şimdi. Öncelikle projemize yine SCADA gömülü VNC üzerinden de erişelim. Gördüğünüz gibi buradan da aynı sonucu elde ediyoruz. Yine sonuçları da burada gözlemliyoruz gördüğünüz gibi. Kapattık. PLC tarafına geçiyoruz. Öncelikle PLC ile haberleşme yöntemimizi, bilgisayarımızın haberleşme yöntemini seçtikten sonra şu an ben Ethernet ile bağlıyım. USB ile bağlı olsaydım USB'yi seçecektim. İkinci olarak PLC'mizi tanıtıyoruz. Hangi PLC kullanıyorsak şu an Emko Slim PLC kullanıyoruz. Otomatik taramayla buldurabileceğimiz gibi buradan ilgili PLC'yi seçip sürükle bırak yöntemiyle de koyabiliyoruz. Tamam diyoruz. Ve son olarak da yapacağımız ayarlamalar PLC ayarlarına gidiyoruz. Ethernet Modbus Slave seçeneğine gidiyoruz. Çünkü bizim burada PLC'miz Slave olarak çalışacaktır. Burayı aktif yapıyoruz. Default olarak pasif. Bir de buraya bir port numarası veriyoruz. Bu port üzerinden okuma yapacağız. Buraya verdiğimiz port numarasını unutmuyoruz. 3501 olarak belirledim ben. Bir şeye daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bu port numaramızın Ethernet ağımızdaki port numarasıyla çakışmaması veya işte Modbus Master ile çakışmaması önemli burada. Bu port üzerinden okuma yapıyoruz. PLC tarafındaki işlemlerimizi bitiriyoruz. Bu kadar işlemimiz ve projemizi kaydediyoruz, derliyoruz. PLC'mize yüklüyoruz. PLC tarafında yapılabilecek işlemler bu kadar. Artık okuma yapacağınız yazılıma geçiyorsunuz. Okuma yapacağınız yazılım veya cihaz veya SCADA sistemi neyse oradan okuma yapacaksınız. Ben buradan şimdi HMI'den okuma yapacağım için haberleşme portlarıma gidiyorum. Ethernet portumu seçiyorum. Gördüğünüz gibi Modbus TCP'yi seçtim burada.
Bağlanmak istediğim PLC'nin adresini seçtim. IP adresini. Ben default'ta da bu şekilde geliyor EMKO PLC'lerde. Buraya o adres yazıyoruz. Bir de biraz önce belirlediğimiz port numarasını buraya yazıyoruz. Ekle deyip bağlantıyı kuruyoruz. Burada da işimiz bitti. Ve son olarak da artık tek tek adresleri tanımlıyoruz. Digital input 0, işte bakınız buradan discrete input coil 1. Peki bu adreslerimizi, Modbus adreslerimizi nereden öğreniyoruz? Hangi giriş, hangi çıkış, hangi adres olduğunu. Emko internet sitemize gidiyoruz. PLC CPU modüllere gidiyoruz. Hangi PLC kullanacaksak onu seçiyoruz. Dosyasını indiriyoruz. İndirilenler bölümüne indirelim. Kaydet diyoruz. Kaydettik. Şimdi açalım bakalım. Bakınız geldi. Şimdi Modbus tablosuna gidiyoruz buradan. Altta Modbus tablomuz vardır. Bakınız şurada. Şurası. X dediğimiz CPU üzerindeki girişler. X, EX dediklerimizde genişleme modülleri üzerindeki girişler anlamına geliyor. Biz şu an üzerindeki girişleri kullanacağımız için 100.001 demiş, offset 0 demiş burada. Yani F2 fonksiyonuyla okuyabilirsiniz bunu demiş. Aynı zamanda genişleme modüller üzerinden okumak isterseniz ilk girişimiz 100.000 1001 olacaktır demiş burada. 100.000'e 1000 koymuş. Offset'i 1 anlamında demiş. Her işlemin yanında hangi fonksiyon olduğu yazıyor. Peki bu fonksiyonların ne anlama geldiğini nasıl öğrenebilirim? Ben bu adresleri forum sayfamıza koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda bu tabloyu da forum sayfamıza koyacağım. Bakınız F1'in anlamı read coil seçecekmişiz. F2'nin anlamı işte read discrete input gibi. Burada tüm fonksiyonlar, kullanacağınız fonksiyonlar var. Seçerken buradan seçip ona göre yazma veya okuma yapıyorsunuz. Bu tabloyu aynı zamanda Modbus tablomuzda forum sayfamıza yerleştiriyorum. Aynı zamanda burada kullandığımız etiketleri de şu şekilde dosyaya kaydediyorum ve Excel dosyası olarak da yine forum sayfamıza yüklüyorum. Böylece tüm Modbus adreslerimize buradan erişebileceksiniz ve amacınıza uygun projelerinizde PLC'mizi slave olarak, Modbus slave olarak kullanabileceksiniz. Bu kodlar Modbus TCP için de aynı şekilde geçerli. Modbus RTU için de aynı kodlar geçerli. Hepsini kullanabilirsiniz. Size büyük kolaylık sağlayacaktır. Bir sonraki videomuzda geniş CPU'muz için olsun. Oradaki analog giriş ve çıkışları Modbus adresiyle de çalışma yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.